Namaz hususunda müminleri tenkit edenler vardır. Belki alay edenler vardır. Nedir böyle yatıp kalkma? Bu tenkit eden, tekzip eden, alay eden insanlar Türkiye'de yaşadığı için belki müminlerle alay ediyorlar. Ancak o insanlar eğer balta girmemiş o ormanlarda, Amazon ormanlarında veyahut da ücra noktalarda totemist ve şamanist inanca sahip olsalardı, kendi inançlarını ortaya koymak için boyanacaklardı. Acayip garayip elbiseler giyecekti. Tüyler takınacaklardı. Bedenlerinde olmadık işaretler olacaktı ve dans edip şarkı söyleyerek kendilerini bir de yoracaklardı. İnanç bağlamında var olan bütün dinlerde nasıl ki bir ibadet değeri varsa, kendi tanrılarına ibadetle kendilerini gösteriyorlarsa, müminin de Allah'a kendini hatırlatacağı an, ibadet anı, namaz kılma anıdır. Ve namaz kılma anındaki secde hali müminin Allah'a en yakın olduğu andır. El Fatiha.